Kariyer, iş hayatı ve ruh sağlığı. Bunu konuşmam, bunların arasındaki ilişkiyi konuşmam istendiğinde hemen rahmetli Freud'u hatırladım. Ne demişti iki şey hakkında? Sevmek ve çalışmak hakkında. Demişti ki bunlar insanlığın, insaniyetimizin, insan olmamızın köşe taşları. Sev ve çalış, çalış ve sev demişti. İşte her şey bundan ibaret. Çalışmak ruhumuzun, ruh sağlığımızın doğrudan temel bir ihtiyacı. Çalışmakla elde edeceğimiz gelirle, kazanacağımız parayla satın alacağımız diğer ihtiyaçlardan söz etmiyorum. Bu çalışmaya dolaylı ihtiyacımız. Çalışmanın kendisine doğrudan ihtiyacımız var. Yani Karun kadar zengin de olsak, miras zengini de olsak çalışmaya, üretmeye, iş sahibi olmaya ihtiyacımız var. İş derken illa formal işlerden, maaşlı işlerden söz etmiyorum. Ev emekçisi de olmak, gönüllü kuruluşlara katılıp yardımlarda da bulunuyor olmak, kendi kişisel bakımını yürütemeyen birisinin öz bakımını yürütemeyen birisinin bakımını üstlenmiş olmak, henüz gelire dönüştüremediğimiz bir sanatsal faaliyette bulunuyor, bir sanat üretiyor olmak. Bunların hepsi bir iş, bir üretmek. İşte buna ruh sağlığımızın doğrudan ihtiyacı var. Diğer ihtiyaç dolaylı elde edeceğimiz gelirle satın alacağımız ihtiyaçlar meselesi.